Merak etme. Sabaha hiçbir şey kalmaz.
En kötüsü de bu zaten. Sabah hiçbir şey hatırlamayacak. Çok sağ ol. Vallahi sen olmasaydın ne yapardım bilmiyorum. Dedemle zaten aramız bozuk. Bir de böyle bir şey olsaydı...
Tamam artık üzme kendini. Yalnız benden sana bir tavsiye. Bence onunla aynı iş yerinde çalışma artık.
Biliyorum. Biliyorum da... İşte... Neyse. Tekrar çok teşekkür ederim. İyi geceler. Sen maçtan falan mı döndün?
Şey, bizim şirketle arada halı sahamız oluyor da.
Bu saatte.
Evet, bugün biraz uzun sürdü çünkü kokoreççiye gittik.
Acaba artık yenisini mi alsam?
Haklısın. Vakit bulamıyorum ki.
Neyse. Tekrar kusura bakma.
Ne oldu?
Anahtarım yok. Ee, Ege'yi arayayım, Ege'nin de uykusu ağırdır. Dur. Yok. Kapıyı çalsam bu saatte dışarıda ne işin vardı diyecek.
Bende kal. Yani bizde kal. Benim odam üst katta. Kimseye görünmeden gireriz.
Yok artık.
Daha iyi bir çözümün varsa sen söyle.
Ablan falan görürse...
Dikkatli oluruz, kimse görmez. Sen yatakta uyu, ben kanepede yatarım.
Ay seni de uykundan etti.
Yok yok, ben alışığım. Sen keyfine bak. Sadece telefonun sesini kısarsan.
Ah, iyi ki söyledin. Çok yoruldum biliyor musun? Ne ben anlatabiliyorum ne de onlar anlamak istiyor.
Uygar'dan mı bahsediyorsun?
O, dedem. Benim hiç hata yapmaya hakkım yok. Sanki bütün kredimi doğduğumda tüketmişim. Annemin, babamın yanlışları hep bana yazılmış.
Bir laf vardır. Çocuklar ailelerinin kusurudur diye.
Ha, işte dedem tam da beni öyle görüyor.
Benim baktığım yerden nasıl görünüyorsun biliyor musun? Hani böyle çocukken çok değer verdiğin bir şeyin vardır. Kimse anlamaz onun neden o kadar özel olduğunu. Bir tek sen bilirsin. Benimki tek kollu bir kurşun askerdi. Evde bir yerim vardı gizli. Onu oraya saklardım. Kimse almasın diye. Sonra bir sabah bir uyandım. Baktım ki yerinde yok. Dünyam yıkıldı. Üzülme. Yenisini alırız falan dedi babam. Ama yenisi diye bir şey yoktu ki.
Yeryüzünde ondan sadece bir tane vardı. Öyle sanıyordun değil mi?
Sanmıyordum. Öyleydi. Tekti. Yeri asla doldurulamadı. Adım gibi biliyorum. Sen de öylesin İnci.
Nereden biliyorsun? Daha iki gün oldu beni tanıyalı.
İki gündür o çocuk gibi hissediyorum ben. Seni saklayasım geliyor.
Sakla o zaman. Peki kaybettiğin oyuncağın ne oldu, bulabildin mi?
Buldum.
Neredeymiş?
Çöpte.
Neden?
Annem atmış. Büyüyemezmişim yoksa.